Bu terliklerin rahatlığına alışınca ayakkabı giymek istemiyorum. Saçlarımı da taramadım. Hemen şöyle bir polar. Çok güzel. Kış günü nasıl uğraşacağım suyla? Ve anne köpek. Orijinal değil bu. Yerel marketten aldım. İlk zamanlar güzeldi ama işte sonuç. Kabak liflerim de çıkmadı. Ömrünü doldurdu.
Burası ne yolu diye geçiyor?
Çay aldım. Zeytin aldım, çay aldım.
Ne güzelmiş. Neydi bu? Murt kendiliğinden çıkmış. Ben bir zamanlar onun tohumunu parayla internetten almıştım. Çıkmamıştı. Aslında köpekleri buraya getirsek burası daha güzel, biliyor musun? Çamaşırlar katlanacak ama katlamadan önce son bir kere daha kurutuyorum. Böyle kanepelere seriyorum. Çünkü bazen hafif bir nem kokmasına sebep oluyor. Kedimiz gelmiş erkenden. Üzülüyorum böyle. Böyle üşüyor. Sevilmek istiyor. Sahipleri onu çok seviyorlar. Evin bir bireyi gibi. Ama o buraya geliyor. Herhalde evin içine girmek istiyor. Bizim kedilere özeniyor. Ama ben de hepsini alamam. Çünkü bu büyük bir mesuliyet. Tıpkı çocuk gibi oluyorlar.